Neredeyiz? Baysal TV mutfağındayız. Fakat bu video çok önemli. İzmir'de Sosyete Hande olarak bilinen İrfan. İstanbul'da ve sosyal medyada tanıdığınız Okşan lakaplı Ali Büyük. Bu zamanında gitmiş İzmir'de bir köpeğe tecavüz etmiş. Davalarımız sürüyor. Akabinde Ankara İskitler'de beni darp eden Buket olarak gerçek adı Çağatay. Benim kaynım olan Murat'la birlikte takılan Hande haricinde Devran. Şu an Buket'in yanında Eskişehir'de. Geçen amcamın oğlunun oğlu oğlu olarak çıkarttıran bunlar. Bu bir. Davalarımız sürüyor. Sen Buket misin nesin Çağatay, Ali Büyük, Günnur'u tehdit edemezsin. Yanında olan kaynım, eski kaynım Kör Murat. Bir gözü görmüyor. Kör Murat. Tamam mı? Ha, Buket Asi. Onu kullanıp da Günnur'a karşı tehditler savurduğuna dair her şey elimde. Devran'la zamanında çarka çıkıp o Tolga var. İki kardeş. Adanalı. Ben sizin gibi met içmiyorum. Ben sizin gibi şeker kullanmıyorum. Ben sizin gibi adam satmıyorum. Ama ve lakin sizi öyle bir mahkeme yoluyla Çağatay Devran. Tamam mı? Bunu da böyle bilin. Ali Büyük de İzmir'de, evet mahkememiz yaklaştı. Duruşmamız. Ne yapmış? Kuşka kollemiş. 16 gün mü? Bilmem kaç gün İzmir Buca cezaevinde yatmış. Ali Büyük dediğimde Okşan. Mahkemeye çıkacağım. Tekrar aynı ifade geçerlidir.
Bunu bana söyleyen kim? Sosyete Hande. Diğer adı İrfan. Buket Asi olarak hayvan sever misin? Aa. Çarka çıkarken, küçük yaşta çocukları satarken o köpeği neydi, pitbull'ü? Pitbull'ü arabanın arkasında artı Derin Sönmez'in. Bakınız dernekler. Bir bok biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Tamam mı? Lubunya dernekleri. Ha. Derin Sönmez'i öldürtüren Buket Asi. Öyle götünüzü başınızı sallayıp yurt dışından milyon dolar fonları getirteceğinizi alın size ispat. Pompalı Bahar Eryaman'da öldürülüp ta İskitlere doğru geliyor. Yanında kim vardı? Gonca vardı, Yonca vardı, Meltem vardı. Meltem nerede şu anda? İzmir'de. Neden Bahar'la nikahlandı? O travesti, bu trans. He? Onu da araştırın. Onu da araştırın. Öyle tek taraflı, yok bilmem ne, şudur budur. Fonları getirttirelim. Yok bilmem ne yapalım. Gonca'yı alın. Gözaltına aldırttırın. Pompalıyla öldürülen Bahar'dan bahsediyorum. Eryaman'dan yola çıkıp İskitlere geliyorum. Bu bir. Zelay. Çıkıp bunları konuşsana ya. Bir çıkıp konuşsana bunları, biliyorsun. Neslihan. Sivaslı. Çarka çıkıyordun ya. İki çocuğun vardı. Babaydın ama şu anda sikli ibnesin. Evlendirdin ettin. Çık konuş. Neslihan, Ayrancı'da oturuyordun, şu an Demet Evler'desin. Bunları konuşacaksınız. Eğer konuşamıyorsanız Yusuf Yusuf yapıyorsa Sibel Baysal araştırdığında her şey ortaya çıkıyor. Meltem, Bahar'la niye evlendin? Pompalıyla öldürülen Bahar Dilek İnce'yle. Sen mi öldürttürdün? Kırıkkaleli.
Gonca, Peruklu, Kayserili. Bunlarla bana gelin. Madi Durmuş olarak adlandırdığı şu an İzmir'de Ankara'dan gitme Meltem ivedilikle gözaltına alınmalı. Kayserili Gonca Peruklu ivedilikle gözaltına cinayet masası olaraktan alınmalı. O zaman failler ortaya çıkacak. Çünkü bunlar biliyorlar Bahar'ın öldürüldüğünü, Dilek İnce'nin. Dernekler, siz niye bunu araştırmıyorsunuz? Biliyorsunuz, işinize gelmiyor. Öyle mi? Şahmeran da alınmalı. Buket Asi de alınmalı. Selay da alınmalı. Ki bu faili meçhule giden cinayetler cinayet masası olaraktan çözülsün. Ha, alınmayacaklar mı? Bizzat kendim giderim. İsimlerine. Bu video çok önemli. Bu video çok önemli. Dilara, Antepli. Sanayide çalışırken eve geliyor. Şehnaz, Suphi Küçük, Urfalı. Ondan ayrılıyor. Bir tane güzel bir kız vardı. Şu an İstanbul'da. Zirve. Onun yanında kalıyordu. Geliyor eve, kalp krizi geçiriyor. Antepli Dilara. Topal Okşan var. Daha geçenlerde Melih Gökçek'le Tweet'te atmış olduğundan dolayı ondan önce Refah'la alakalı para kopartmaya çalıştı ve Ayrancı'da özellikle suikast düzenlenerekten sakat bırakıldı ve evi kundaklandı.
Bunlarla ben uğraşıyorum. Ben araştırmacıyım. Dernekler, siz neyin peşindesiniz? Ne yapıyorsunuz siz? Bir çay demleyip de oradan işte Amerika'ya, Avrupa'ya bekliyorsunuz masa üstünde. Neymiş efendim? Derin Sönmez'in yanında zorla 16 yaşında kim çalıştırdı? Baskı olaraktan Buket Asi. Pitbull'a çıkıyordu. Şahmeran dediğiniz o ne yaptı? Durmuş muydu? Neydi onun adı? Heh, bunları alın. Bunları alın. Hele ki Görkem'i alın, Görkem'i. Bir de Samsun'da olan Zuhal Öner'i alın. Hayvan severim diye geçinip de Ayrancı'da oturanı. Kedi besliyorum diyerekten. Onu da alın. Ondan sonra her şey ortaya çıkacaktır. Nasıl, kim, neden öldürüldü, kim kimi öldürdü, faili meçhulleri, bunları alın gözaltına. Emin olun ki nasıl yakalanıyorlar. Devletimiz öyle bir devlet. Fakat zanlıyı yerinden çıkartır diye düşünüyordum. Fakat maalesef efendim benim bu videom çok önemli. Bu şahıslar gözaltına alınacaklar ve öldürülmüş olan faili meçhul olarak hala katilleri bulunmayan emniyet güçlerimiz cinayet masası Sibel Baysal sayesinde vereceği bilgiler doğrultusunda hepsini gözaltına alacak ve cinayeti işleten, sebep olan cinayetin düğümünü Sibel Baysal aracılığıyla tıpkı yanımda iki tane Lubunya Kırıkkale'de yaşayan Irmak kasabasında öldürüldüğünde ben ve Nesrin Gülden diye bir arkadaşım birlikte ettik de katilleri yakalattık. Taksi içerisinde. Bu video çok önemli.